Gülümse.
Simit atmak isterdim ama yanımda yok. Bulsam kendim yerim. Annem bir sokum ekmek vermedi giderken yanımda.
Dostum martıyım ben, etçilim.
<laughs>
Sadece Türkiye'de simit yiyorum.
Evet, nerede kalmıştık? En son bu asansörden aşağı inecektik. İnelim bakalım.
Yukarı çıkacaktık.
Yukarı mı çıkıyoruz? Nereye geldik biz ya?
Mutfağa geldik.
Bu kim burada? Sincapları mı çalıştırıyorlar burada mutfakta?
Sincap işçi.
<laughs> Mutfak mı bura şimdi?
Sincap işçi çalıştırılıyor. Sigortanız var mı şefim?
Sen kimsin burada?
Şifa yapıyorlar arkada. Radyoda dinliyorlar.
<laughs>
<laughs> Esnaf lokantasına gelmişiz.
Şimdi mum mum oturabiliyoruz mu? Sipar siparişimi alabilir misiniz acaba? Şunu, şunun kuyruğunda şey var. Fındık taşı pişmiş.
<laughs> Fındık çorbası, fındık kızartması.
Abicim çoluğu çocuğu çalıştırmaya utanmıyor musun? Ah harika. Aa evet, bahsetmeyi unuttuk bu arada.
Evet, biz
Bi- Biz malız. Biz oyunu üç bölümdür İngilizce oynuyormuşuz. Türkçesi varmış bu oyunun.
ha, İngilizcemiz olmadığından mı tartışılır.
Hayır. Yani bu bir tercih de olabilirdi ama biz yani bayağı mallığımızdan oyunun options'ına bakmadan direkt İngilizce bir şekilde oynamışız oyunu. Yani bundan sonrası oyunun Türkçe. Yani biraz daha rahat olabilir bizim açımızdan.
Evet, yabancı takipçilerimiz için kötü bir haberdi bu. Şu an büyük bir yas,
Evet. Neyse. Ah harika. Başardın. Neyi başardım? Sen burnumu mu şey yaptın az önce?
burnundan makas aldı.
<laughs> Restorana hoş geldin. Gerçek olduğuna inanması güç. Neyse, bunu buldun. Kaset verdi.
Jamal Green. Aa, <laughs> Budapeşte Otel göndermesi gibi geldi bana.
Ay, artık kaset kullanmıyorum. Pekala. Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Evet, Türkçe çeviri de böyle olur zaten.
Güzel yerelleştirilmişe benziyor. Bir tane kelimeden bunu anladım.
Eyvallah abim. E, otur bakalım. Otur, bir şey olmuyor burada.
Her yere oturdun değil mi?
Sincapları cepleyebiliyor muyuz? Hayır. Kurtaracağım sizi bu hayattan. Bekleyin beni. Bu otel, bu otelin yeni bir sahibi var artık.
Dünyanın parasını kazanıyorlar.
Ne? O, ayı, sen ayı kullan. Ne oluyor? Hayır. Hayırdır?
Şş, tamam hadi çık buradan. Tamam.
Eyvallah mı?
Şş, tamam hadi.
Hepinizi kovduracağım lan buradan. Bekleyin siz.
Yemeğimden kıl çıktı.
<laughs> Yemeğim, ş- ye- abicim, ablacım yemeğimden kıl çıktı. Bakar mısınız? İlgilenir misiniz? Selam yine sen.
Yine sen derken
Ne kadar teşekkür etsem az. Çektiğim fotoğraf çok işimize yaradı.
biraz pasif agresif davranıyorlar.
Hı hı. İnsanlar sürekli yorum yapıyor. Evet ben varım çünkü. Bir de niye herke buradaki herkes beni olumluyor, onaylıyor böyle parmağıyla, eliyle. Sen ne yapıyorsun burada?
Menüyü bir ara yenilesem iyi olur. Evet, sadece fındık ve sincap olduğu için yukarıda.
Yani.
Belki de olmaz.
Değil mi? Menüyü yenilesin ve sincapları yemeğe koysun.
<laughs> Biz ne yapmıştık en son?
Görevlerimiz vardı.
Bununkini hallettik mi? Görevi tamamladım. Toplamak yetiyordu.
Ayrıca devamı dışarıda da olabilir yani.
Aha, başka başka bir şeydedir belki. Başka ildedir. İl, il değiştireceğiz. Merhaba. Bakalım kaç kaşe toplamışsın. Bak sen. Otobüs bileti için yeterli kaşe toplamışsın. Tabii. Kartını güncelleyeyim hemen. Aha, yine bastı o iğrenç damgasını.
Ne kadar güzel toplamışsın.
<laughs> Bilezik yapar kendine. Şey yapar, gerdanlık. Kartını kaşeledim. Onayımı aldın yani. Sonraki bölgeye gitmek için otobüse binebilirsin. Hem de bedava. Sadece parasıyla gitmek istiyorum ben ama. Milletin eşek başıyız ya, amelesiyiz ya. Otobüs beklemek istiyor musun? Evet. Nereye gitmek istiyorsun?
Bir düşüneyim.
Düşüneyim nereye gideyim. Evime mi döneyim?
Liman şehire gidiyoruz.
Liman şehire gidiyoruz. Yaz severlerin gözde mekanı. Gidelim bakalım.
Oo, bikiniler çekilsin.
Şuraya seyahat et. Liman şehir. Evet. İyi yolculuklar. Hadi bakalım.
Şimdi vapur mu yanaşacak?
Yok, vapurun olduğu yere gidiyoruz. Liman şehir.
Wow.
Lan bir saniye. Bak kim var burada?
Oo.
Hı hı. Emniyet filan seni arıyor. Amirim senin peşinde. Dikkat et bak.
Maymunla konuş önce.
Ha, bu da burada değil mi?
Sekiz kardeşin üçüncüsü.
Selam. <laughs> Selam. Burada ilgi çekici çok şey var. Haydi bölgeyi keşfet ve gerekli kaşeyi topladığında yanıma gel. sekiz kaşe topladığında sonraki otobüs bileti bizden olacak. Harika.
Bedavacılar gezegeni ya.
Hı hı. Nereye koşuyorsun sen ya?
Hanımefendi. Ha- hanımefendi.
Ha, e, e- ezecekti bak, omuz attı. Bir durur musun?
Hanımefendi bayan.
İçim ışıl ışıl. Sıçramamı istiyorsan bana bir işaret ver.
Hayır sıçramayın.
Çünkü büyülü hissediyorum.
Hayır. Durun.
Bence bu ilgi çekmeye çalışıyor. İstediği ilgiyi verelim şuna. Aa!
Ezildi.
Üstümüz... Ah!
Kaza öncesi fotoğrafı.
Şurada ağlayan bir adam var ama hiç uğraşmak istemiyorum onda. Şu adamın bir derdini... Aha, şunları bir çekelim.
Deniz kabukları.
Hı hı. Stok fotoğraf olarak kullanılır. Kaydedilsin.
Stok satarız.
Hı hı.
Çatırda.
Burada ne var? Aha, deniz yıl. Aha! Toto değil mi o?
Oo, tatil yapan Tato kameralarımıza yansıdı.
Toto, Toto, Toto. Yüzücü Toto.
Tato'nun bikinili halleri.
Hı hı, yürek hoplattı değil mi?
Kesinlikle.
Fotoğrafını çek istersen.
Seni amirime yine vereceğim ben. Dur. Köprü altında ne satıyorsun sen burada? Martı da var. Martı'ya bir şey satıyor orada. Martı'yı da çekelim ayrı da. Kaydedilsin.
Gülümse.
Simit atmak isterdim ama yanımda yok. Bulsam kendim yerim. Annem bir sokum ekmek vermedi giderken yanımda.
Dostum martıyım ben, etçilim.
<laughs>
Sadece Türkiye'de simit yiyorum.
Orada ne oluyor?
Adam türkü söylüyor, bir bak.
Daya- dayak yiyor martılardan. Şu mu türkü söylüyor?
Hak etmiştir. Evet.
Ya, çok yanıkmış ses abimin. Ne istiyorsun abim? Ah! Kendi gözlerimle gördüm. Kocaman bir balıktı.
Ee,
Başında bir taç vardı. Tüm balıkların kralıydı. Her zamanki gibi mırıldanarak sahilde takılıyordum.
ee, bu adam deminki köprü altındaki adamla görüşmüş sanırım.
Be- Bir alışveriş yapmışlar kendi aralarında.
Evet.
Ya da alkolik, düz alkolik balıkçı da olabilir bu.
Evet, her şehrin bir alkolüğü vardır.
Sonra birden ah inme iniyor abi.
<clears throat>
Bak böyle bir süre bırakacağım. Can çekişsin. Basmayacağım. Sen ne yaşıyorsun burada ya? Of. Kurtar beni şunlardan.
Yo.
Yo, hak etmişsindir artık ne yaptıysan hayvanlara. Bak arkadaşların orada bir şey yiyor. Sen de git.
Şurası çok güzel ya.
Şurası tam tatil mekanı ya.
Evet. O.
Yazın buraya geliriz.
Bir karavan alacaksın. <chuckles> Ee,
Şu eve girebiliriz. Eve girelim ilk önce.
evet.
Ya siz de mi bana challenge vereceksiniz? Söyle. Fotoğraf Görevlileri Birliği'ne hoş geldin.
İşte buradan görevlerdeki fotoğraflara bakabilirsin. Daha önce çektiklerimiz var burada.
Aa evet, burada kaydediyorlar.
Ünlü olmuşuz.
Ortak database'leri var böyle.
Bak maceraya devam et diyor. Zaten aşağıda yazıyor.
Aa bak evet, her şehirdeki şeyi kaydetmişler. Maceraya devam et. Hala tamamlanacak bazı görevler var. Hepsini halle- halledebileceğini biliyoruz. Tamam bakalım.
Aslansın kaplansın.
Şu radyoyu bir kapatın ya. Tamam ta- tamam. Lütfen lütfen sal beni. Abim sen de bir fotoğraf tutkunusun anlaşılan.
Yok biz stokçuyuz. Teşekkürler.
Arka Sokaklar Mesut Beresi değil mi o ya?
Evet.
Çok <laughs> Gerçi Mesut Ker'di neyse.
Benziyor da yaklaştır bakayım. Yaklaşma.
Hadi fotoğrafçılığına renk katalım biraz. Siyah beyaz oyunda fotoğrafçılığıma renk mi katacağız?
Sonunda nü çalışacağız.
<laughs> Bununla. Oha, çerçeveli ve filtre, çerçeveler ve filtreler. Bakalım ne gelecek. Snapchat, Snapchat'te yayınlayacağız artık.
Evet. Filtre güncellemesi geldi.
Hı? Artık kameranla çerçeveler ve filtreler kullanabilirsin.
Abiyle bir selfie çekelim mi?
Hı hı, İlk sende kullanacağım abim. Böylece çok daha yaratıcı olabilirsin. Bakalım işi çözebilecek misin? Çerçevesi veya filtresi olan bir fotoğraf göster bana hadi.
C'ye basman gerekiyor. Ha.
C'ye baktık ha.
Evet.
Öncesinde çevirelim.
Bak orada ifade şeyi var.
Şu, şu mu?
Evet.
Aa.
<laughs> İfade değiştirebilir. Muç yap bakayım. Ördek dudak yap.
Yalnız gözlüklerden görünmüyor.
Ama a- ya gözlükler kalsın. Ağzı bak görünüyor zaten.
Gözlükleri çıkart bence.
Nasıl çıkartabiliyoruz? Bir şey çık biz hiç çıkarmayı denemedik bu arada bir şeyi.
Taba bas.
Heh, bu aa burada o kadar incelememişiz ki oyunu. Tamam.
Anın büyüsüne kapıldık diyeyim. Çorabı da çıkart lütfen.
Ayağımızla ç- tatilci dayı gibi olduk iyice.
Evet. Alman turist gibi olalım. Çorap, sandalet.
Ha bak şuradan ifade değiştirebiliyoruz. Hmm.
<chuckles>
En, en tatlı ifademizi takınalım böyle.
Havalı.
Havalı. Logo. Toem. Reklam. Jungle.
Jungle.
Kumsal günü.
Kumsal günü.
<laughs> En güzeli tamam.
Kıymetli. Evet.
Bununla çekiyoruz.
Harika bir fotoğraf ya.
Harika oldu. Hadi bakalım. Onu ömrüm boyunca saklayacaksın yoksa sana çok kırılırım.
Hazır mısın?
Al bakalım. <laughs>
Ne kadar eğlendin.
Ne kadar eğlendim. Onun da bizde gönlü var. Bayıldım. Çerçeveler ve filtreler her şeyi daha eğlenceli yapıyor.
Kendini beğenmen kadar doğal bir şey yok.
Hı hı.
Çerçevelere bahane bulma.
Ortaya basacağım şunu.
Bas bakalım. Kaşı adam.
<laughs> İyi eğlenceler. Tamam bakalım gidelim buradan. Ya koşma, korktum bir an.
Burada kesin Migros vardır bu arada. Çünkü burası sahil kasabası. Her sahil kasabasının bir Migros'u olur ve ayakların kumlu kumlu girip gezersin.
Hı hı. Dur şu filtreleri biraz deneyelim.
Umarım vardır. Anime filtresiydi o. Balık gözü. Bu adam balık gözünü hak ediyor.
Oha çok güzel. Piksel. Yaşlı olan neden piksel? Yaşlı olan neymiş? Piksel bu.
Gözleri görmüyor yaşlı olanın.
Şu belirsiz. Kontrast. Oha.
Siyah beyaz oyunu nasıl daha da siyah beyaz yapabildi o filtre?
Tersine. <laughs>
Bakar mısın?
Tersine. Çok korkutucu. Oha tablo. Harika. Gazete. Hızlı.
Koşarken fotoğraf çekmişiz gibi.
Dır. Üstümüze geliyor.
<chuckles> Öbür filtreyi denemelisin.
Hızlıymış şunu mu?
Evet.
Hepsini üst üste yapabiliyormuşuz bu arada. Şu...
Ya hiç iyi olmadı. Çok bulanık görünüyor.
Tamam bulanığı kaldıralım. Tamam filtreleri böyle denedik. Yeter bu kadar eğlence. İşe dönmemiz lazım şimdi. Şu balığı istiyor olabilir mi bu gerizekalı? Alkolik zaten. Biz çektik değil mi bunu? Tüm balıkların kralını gördüm. Aha yok. Taç var diyor ama kafasında.
Yine yine etrafına bakmayan insanlar.
Hı hı.
Şu adamı bir kurtarsana bakalım neymiş.
Şuradan bir şey geliyor bu arada. O ne acaba?
Sol tarafa gidelim ya da sağ tarafa.
Yine kesin bir bulmaca var ama bakalım sağ tarafa gidelim. Ha, ki aha, kedi fotoğrafı. Şu filtreyi değiştirelim.
Fras.
Havalı bir isim.
Evet. Sen teyzem ne oldu teyzem? Annem yolun diğer tarafı.
Teyze değilmiş.
Annem yolun diğer tarafında kaldı. Sen nasıl çocuksun ya? Neden karşıya geçemiyorum? Aa,
Aslında güçlüce tekmelese.
merak etme tatlım. Her şey yoluna girecek.
Yalnız annesi gayet mutlu görünüyor.
<laughs> Annesi çocuktan uzaklaştığı için
Aynen tatlım aynen diyerek koşarak kaçmış.
aynen he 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 hadi hadi görüşürüz diye bakıyor oradan.
İşte çocuğunu terk eden kadın. Gazete ha.
<laughs>
Çocuğunu terk eden kadın kameralara böyle yansıdı.
Merak etme, annenin canını sıkmak için seni karşıya geçirteceğim, bekle sen. Ya sen ne kadar sevimsiz bir tipsin ya.
Yaz günü kardan adamı.
<laughs> Az önce heh,
Tıpkı şeyin şarkısı gibi. Cornetto şarkısı yapan adam.
Yalın mı sadece yazın şarkı yapan adam?
Evet. Evet evet.
Heh.
Yalın kardan adamı bu. İşte o şarkılardaki adam.
Yal- adı da Yalın olsun o zaman.
Tamam, bu kardan adamın adı Yalın.
Az önce harika bir melodi buldum. Duymak ister misin?
İşte bak Yalın'ın şarkısı.
<laughs> Elbette. Tü, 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 yüzüme tükür.
<laughs> Allah kahretsin.
Düşündüğüm kadar iyi değilmiş. Haha. İlham bulmam lazım. Sil baştan başlayalım.
Sırf tükürmek için bahane buldu.
Hı hı, Islık ikilemi yine görev geldi.
Deli kasabası ya.
Bir sürü görevimiz var. Sen kuğu musun?
Ah kuş kuş. Tavuk. Su tavuğu. Çek bakalım.
Kokoş, <laughs> kokoş kuğu.
Yalnız
<laughs> Çok ayıp.
evet. Duysa çok üzülürdü.
Bu neymiş? Şimdi buradan karşıya geçmemiz gerekiyor. Onu hallederiz. Şu yukarıdaki ölümle cebelleşiyor.
Biraz daha cebelleşebilir.
Hı.
Ah böcek.
Ya s- s- aha.
Arı. Takla atıyor.
Hı hı. Taklacı, taklacı balon sineği.
Balon seni.
Tamam. Sen nesin? Topluluğumuzu temsilsin her yerde.
Burada biri uyuyor. Hadi uyandıralım. Şimdi onu rahatsız edeceğiz.
Hor. Gülümseyen korsanlar. Normal ya.
Tamam. Sızmış biri daha ayakta uyumuş.
Geç, geçemiyorum ha. Aha. Kurbağa. Kara kurbağası. Üstüme mi geliyordu az önce? Gel bakayım, sevemiyor mu seni?
Hı hı.
Yok. E, yine yine fotoğraf challenge'ı bakalım.
Selam çocuk.
Merhaba, biz fotoğraf görevlileri birliğiyiz. Sana en havalı fotoğraf görevlerini sunuyoruz. Fotoğraf görevine hazır mısın? Hazırız. Harika. Görev kartını ekledim. İyi şanslar. üç fotoğraf görevi.
Gelen görev veriyor, giden görev veriyor.
Aynen ameleyiz ya burada. Tabda, tab mıydı? Evet. Topluluk kartı. Koca bir balık. Yaşlı zavallı bir adamı korkutuyor. Ve bir de kral balık olacak. Ha, işte buna balık götüreceğiz. Şüpheli etkinlik limon. Bu bölgede şüpheli bir karakterin fotoğrafını isteyen garip denizaltı. E bununla ne ara konuştuk biz?
Evet, yine denizaltı bulacağız. Amirim suyun altında bu sefer. Ona o gizemli fotoğrafı vereceğiz.
Az önce gördük mü biz amirim burada ya?
Amirimi görmedik henüz.
üç fotoğraf görevi. Utangaç su aygırı, dondurma ve kum. Kum, kum mu istiyorsun bizden?
Tıklanıyor mu?
Tıklanmıyor.
Pekala. Birisine banyo yaptır. Bir yerlerde korkunca ıslanan birisi varmış. İlginç bir görev. Bu,
Islık ikilemi.
bu karakterin ıslık tutturmak için bir ilhama ihtiyacı var.
Neyse.
Ah.
Aha. Kendimizi çekebiliyoruz mu burada?
Photo booth.
Dur.
İfadeni değiştir istersen.
Yapabiliyoruz mu?
Yapabildiğimiz için yapmamız var. Heh, gururlu poz. Bir önceki iyiydi.
Korkmuş olsun. Neden bilmiyorum.
Güneşli kasaba.
Hı hı.
Çeşme hatırası.
İn bakalım buradan. Hı, tamam aldım. Bırakmayalım, çalarlar şunları ama.
Elin memleketinde çöpe bak istersen.
Sen çok korkutucu bir tipsin ya.
Ha, at.
Kamera mı o? Hayır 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 hayır. Kamera önünde olmak beni geriyor. Çekeceğim o zaman seni.
Yengeç.
Heh, tamam. Sen niye uyuyorsun burada? Kimsin sen? Güneş nereye gitti? Arkamdaki bu devasa şey birdenbire ortaya çıktı. Ben mi? Bana mı diyorsun? yirmi yıl, yirmi yılı aşkın burada güneşleniyorum. Bu noktayı kimselere kaptırmam. yirmi yıldır kalkmıyor mu burada?
Kömür olmuş.
<laughs> Arkamdaki şey dediği şu mu acaba?
Görevin ismi harika. Güneş değmeyen.
<laughs> Ne? Güneş. Güneş değmeyen güzel nokta.
Güneşlenen bu kişi güneşin en sevdiği güneşlenme noktasından yok olduğunu söylüyor. Büyülü bir gariplik var bu işte.
Şemsiye. Ha, bu kum istiyordu. Şu kumdan sayılır herhalde.
Sanırım.
Ona bunu gösteririz. Sana şunu mu oynatacağız? Nasıl oynatabiliriz ki onu? Yanlar şeyi dikmişler, kalkmamış hala bu buradan. Aha, oha, Martı çetesi bizi almıyor buraya.
Martılar. Dondurma var devasa. Onu çekmen lazım. İstiyorlardı fotoğrafını.
Martı'yı çektik zaten. Dondurmayı çekebiliyoruz mu buradan? Sayılıyor mu?
Çekersin bence. Dene.
Evet. Orada bir şey var ama almıyorlar martılar bizi burada. Oranın, oranın da mafyası var. Martı, martıların da mafyası var.
E tabi her yerde yapamazsın martıları.
<laughs> Sana ne verelim? Hadi birkaç fotoğraf görelim.
Dondurma ister misin?
Dondurma istemiştin. Oh, sadece bakınca bile rahatlıyorum. Kum diyordun, bu olur mu? Vay, güzelce parçalanmış şu kaya ve mineral parçacıklarına bak. Su aygırıymış. Zayıf bir su aygırı.
İşte ön yargılarımız.
Ya utanma. Selam, iyi iş çıkardın. Görevini tamamladın.
Stomp. Stomp.
Güm. Buraya bastık. Gidelim buradan. Çık şuradan. Heh.
Gidelim Gaffur.
İçim ışıl ışıl. Seçeneği. Şunun için taçlı bir balık bulacağız.
Bu arkadaşı kurtaracağız mecburen.
Gidelim bakalım. Sana ilham verecek bir şey bulacağız. Ne verebilir sana ilham ıslık için?
Kadın içim ışıl ışıl diyordu.
Ha evet.
<laughs>
<laughs> Bu olsun. Güzel fotoğrafmış ama bana niye gösteriyorsun anlamadım. Haha. Bulanık diye mi beğenmedim? Dur.
Yani bir sonraki güzeldi.
Güzel fotoğrafmış. Yok.
Başka ne verebiliriz?
Başka ilham verecek ne olabilir buna? <laughs> Yok. Bir annenin sevgisizliği olabilir mi? Sana ilham veriyor mu?
<laughs>
Git bakalım. Neyse. Ha buradan devamı varmış bura. Ha. Oha yağmur ya. Dehşet, felaket. Ne yapacağım?
Eve geri gir.
Panik.
Panik diyerek panikliyor.
Oha çok fırtına çıkmış. Bunlar sesle korkuyor. Ha bak.
Dıt dı dı.
Burada şey var.
Bas.
Ma- mafyalar yine burada ama kesin şöyle korna morna alacağız biz buradan.
E'ye bas. Bas.
Düdüğünü çalmayı dene.
Ablaya git ya da adama.
Dürbünüm bozuldu. Denizdeki tekneleri göremiyorum. Ya çarpışırlarsa? Aa, kameram var. Dinamik <laughs> yakınlaştırmalı üstelik. Hızır gibi yetiştim.
Şey gibi bu. Aa, Canon bilmem ne bilmem ne. Modelinden vereceğine kadar sayıyor.
Baya herkes reklam almış. Bana yardım etmen gerek.
Olur. Olur.
Tamam olur.
Tamam sana da.
Beni takip et.
Tanımadığın insanın evine girme.
Biz olmasak birileri ölecek ya.
Evet.
Çabuk. Merdivenden yukarı. Lan bekle bir. Ha, ha hediye. Milletin hediyelerini açar.
Yahu.
Dızladık balıkçı şapkası. Turgut Reis olacağız. Hadi bakalım. Uy. Çıkalım bakalım. Dür, dürbünüm olmadan hiçbir şey göremiyorum. Bana neler olduğunu göstermen gerek. Dürbünün aşağıda duruyordu. E göstermek için
Sanırım onu istiyor kibarca.
bir şey göreceğiz galiba.
Ekrana düşen damlalar.
Oha çok güzel yapmışlar.
Ne kadar güzel.
Aha orada hortum var.
Çek çek çek.
Dur.
Güzel çıkmadı. Ha, şimdi çek.
Daha çekelim. Fır- Şimşek çak. Bayağı gemiler paramparça olmuş orada. Bir şeyler olmuş. Dürbün olmadan bana neler olduğunu göster.
Tamam tamam.
Tamam. Yok bu mu? Bu, al bunu. Tekneler. Mahsur kaldılar orada. Kameranla bana rehberlik et. Nereye korna çalayım?
Hmm, bakacağız yine.
Nereye mi korna çalacak? Biz nereden bilelim bunu ya?
Heş.
Hı, evet.
O iş bende. Okkalı korna geliyor, dikkat.
Darari darari.
<laughs> Yine mi yapacağız aynısını?
Öbürüne bu sefer.
Her gemi için mi yapacağız?
Evet.
Şunun için göremiyor mu onu?
Bak yukarıda. O martı.
Martı bunlar. Heh, tamam böyle görüyor.
Burada aşağıda.
Bunu bana bırak. Okkalı korna geliyor. Dikkat. Darari darari. Heh, şuna çal. Çözdün olayı usta.
Reis diyeceksin.
Evet, Turgut Reis artık benim adım. Okkalı korna geliyor. Dikkat. Hadi bakalım. Başka var mı? Orayı da hallettik. Şurada bir tane var. Ama şeylerden görünmüyor. Şuna bakalım. Şurada var galiba. Heh. Bunu bana bırak. Geliyor. Evet. Şu an bayağı bildiğin hayat kurtarıyoruz. Çocuğuz biz ya. Sonuncusu muydu? Emin misin? Yo değildi ama artık sıkıldım. Ölen de ölsün yani. Gelmene çok sevindim. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Tamam. İyi iş çıkardın. Sen bu işin piri olmuşsun. Ha, düdük. Bunu nerede kullanabilirsin bilmiyorum.
Aşağıda.
Herhangi bir yerde kull- şu ölen adam vardı. Ölen adama götürüp kargaları kor- şeyleri, martıları korkutabiliriz. Ama kamerana çok iyi takılıyor. Umarım bir şekilde işine yarar.
Nazar değdirecek yalnız.
Hı hı. Senin gözün var değil mi kameranda? Oo, harika bir fotoğraf. Bunu çalmam gerekiyor. Şu kitap. Neyse öğreniriz.
Düdük.
Düdük. Oha.
<laughs>
Kaçtılar. Gidelim buradan.
Limandaki kuşları da öğretiriz. Aa balık.
Neyse. Ha vallahi sen nesin öyle ya?
İlham perisi mi bu?
Aa evet, diğerinin istediği ilham perisi herhalde bu. Hadi bakalım.
Çek bunu.
Güzel bir akor üzerinde çalışıyorum. Ama sanki bir şey eksik. Belki güzel bir melodi. Öyle bir şey iyi olurdu. Ha, katmanlı bir ezgi.
Biz biliyoruz öyle birini.
Herkes... Ha bir şey var burada. Şemsiye. Kameranı kötü havalardan koru. Kameranı hava... Ha, şey artık cama su gelmeyecek. Hiç gerek yok ya. Hoşuma gitmedi bu. Sulu daha güzel.
Çıkar bunu. Ha. Ha yine kedi sev. Seni de çekelim.
<laughs> Duvar da güzel görünüyor.
<laughs>
Alaçatı burası.
Aynen Alaçatı evleri, duvar, kedi. Bak kedi tam şey fotoğrafı, tatil fotoğrafı.
Kedi, Alaçatı evi. Tamam.
Şu balığı çıkarabiliyoruz mu oradan çekelim. Korkutamadık.
Evet. Sağda da bir balık vardı sanki ama.
Hani onu çıkarmak için bir şeye basacağız herhalde.
Yok, görünmüyor.
Böyle şiperi belki çıkartır onu.
Sonra sanırım o.
Dönelim bakalım.
Hı hı.
Kafama yıldırım mı düştü az önce?
Ağacın altında durmamalısın.
Gidelim de şu adamın hayatını kurtaralım. Etini kemiğinden ayırdılar adamın orada. Ah dur bir şey deneyeceğim.
Günaydın.
Çok şükür uyandın. Har. Gülümseyen korsanların korsan kraliçesiyim. En azından eskiden öyleydim. Kaptan şapkamı kaybettim. Okyanusun dibinde bir sandıkta kilitli. İşte anahtarlar.
O kadar da çocuğuz biz.
<laughs> Git kendin al ya. Beni tekrardan kaptan yapsan iyi edersin.
Ya şuradan kağıttan bir tane yapalım, kafasına takalım, zaten delirmiş.
Hı. İşte çocuğu böyle salarsan başına bunlar gelir ya. Herkes üstümüze üşüştü, iş yaptırıyor. Aha.
Ya bir düdükle her şey çözülebiliyor.
Ucuz yırttım. Sonunda peşimi bıraktılar. Bize bir şey vermeyecek misin peki bunun karşılığında? Hayatını kurtarmamız karşılığında. Aramıza hoş geldin kaptan.
Sıcak bir hoş geldin aldım, bu yetmez mi?
Hayır.
Ben salt çarkçısıyım. Seni hidroelektrik santraline götürüp getirebilirim. Gitmeye hazır mısın?
Yokum. Şu an için uğraşamam. Phew. İş yapmayacaksın diye sevindin mi sen orada? Seni bildiririm, senin işinden ederim seni ha. Çoluğun çocuğun aç kalır.
Rahat bırak insanları.
Gitmeye hazır mısın? Evet. Kol kası kullanma zamanı. Çalış ya. Hayatını kurtardık. Oha.
Fren sistemi harika. Çok
Şuradan çıkalım.
Evet, buradan sonrasını
Evet yani biraz oturalım şurada soluklanalım. İki saattir uğraşıyoruz.
manzara çok güzel.
Evet çok güzel manzara.
Şelale. Selfie çekelim mi?
Dön.
Şelale selfie'si.
Evet şelale selfisiyle bitirelim bu bölümü.
Nereydi burası?
Oha grafiti de var. Burası şey Santral Ayder Yaylası Rize burası.
Ayder Yaylası.
Evet.
Evet, biraz ciddi bir pozisyon alalım yüzümüzde.
Şöyle filtreleri deneyelim. <laughs>
Harika, iğrenç bir fotoğraf.
Harika bir fotoğrafla bu bölümü sonlandırıyoruz.
Evet. Gülümse.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hop.